Sinancığım, hoş geldin öncelikli olarak.
Evet hocam. Hoş bulduk hocam.
Her daim olduğun gibi beni hiçbir zaman kırmıyorsun. Bugün de kırmadın.
Teşekkür ederim hocam. Siz de bize her zaman.
BAU Hub'ın ne demek sonuna kadar BAU Hub'ın çok önem verdiği, değer verdiği, hatta BAU Hub'ın kuluçka merkezi yapılandırması, yeni kurumsal kimliğinin oluşturulmasındaki ilk dönemiyle birlikte dahil olan ekiplerimizdensiniz.
<laughs> Evet.
Dolayısıyla çok ciddi bir hem organik bağımız var hem de karşılıklı birbirimize <laughs> olan emeğimiz de çok ciddi bu anlamda.
Evet, bayağı mesaimiz var hocam.
<laughs> Evet, güzel bir mesai var.
<laughs> Bayağı mesaimiz var.
O zaman şöyle diyelim, konu eGaranti dedik, Sinan dedik, Sinan co-founderlarından bir tanesi e-Garanti'nin. eGaranti BAU Hub'la birlikte doğdu aslında çünkü BIG süreciyle başladı ya. Hani o doğduğu alandayız, doğduğu yerdeyiz.
Evet.
Senden şunu istiyorum. E-Garanti'nin değer önerisi nedir? Nasıl ortaya çıktı? Bu e-Garanti'nin hikayesi nedir? Ama ne olur <laughs> senin yönteminle anlat. O hani o deneyimlerin var ya.
eGaranti tüketicilerin adına kayıtlı tüm garanti belgesi, kullanım kılavuzu gibi evrak dokümanlarını tek bir yerden görüntüleyebileceği, markaların da satış sonrasındaki hizmetlerini dijitalleştirebileceği, garanti belgesi kullanım kılavuzlarının çevresinde şekillenen yazılım, web app. Burada tüketiciler tek tuşla garanti ürün gönderebiliyor. Ek garanti, yetkili servise erişme, yedek parça gibi süreçlerini yönetebiliyorlar tüketiciler. Ürünün kalan garanti süresini görüntüleyebiliyor.
Evet.
Kullanım kılavuzu, garanti belgesi, fatura gibi detaylarına erişebiliyor. Tüketicinin satın aldığı tüm ürünleri tek bir yerden görüntüleyebildiği bir ürün klasörü aslında. Dijital ürün klasörü, dijital ürün cüzdanı diyelim.
Evet. Bütün o eGaranti, garanti süreçlerini uçtan uca yöneten bir platform.
Aynen öyle. Bunu da nasıl yapıyoruz? Biz markalarla anlaşarak yapıyoruz.
Evet.
Üretici veya ithalatçı markayla, yani ürünün arkasında duran garantisini veren markayla anlaşıyoruz. Satış anında tüketicinin hesabına garanti belgesi ve kullanım kılavuzunu iletiyoruz. Markaların ne problemini çözüyoruz? Kağıt basım maliyetini ortadan kaldırıyoruz. Milyonlarca adet satıyor.
Aynen öyle.
Şöyle söyleyeyim, Türkiye'de günlük burayı doldurur. Bu kadar bir kağıt çöpe gidiyor.
İsrafı. Evet, biraz da hani işin sürdürülebilir kalkınma hedefleriyle bağlantılı olan noktası ve etkileşimi de çok önemli.
Aslında bunu ikinci faydaya geçelim. Markalar toptan ürün satıyor.
Evet.
Artık ürünü sattım, para kazandım devre bitti. Bunun yanında ek garanti, sigorta, yedek parça gibi veya işte klima sattıysa filtre, farklı opsiyonları satabilmelerini sağlamamız lazım ki markalar gelir elde etmeye devam etsin o üründen. Çünkü artık ürünü satarken çok bir para kazanamıyorlar.
Evet.
Onlar da ancak kira gideri ve ekip Maliyetini karşılıyor. O tarafta ciddi bir şeyleri var, giderleri var. Markalara sağladığımız üçüncü fayda, call center giderlerini ciddi manada düşürüyoruz. Bir kişinin markanın call center'ını araması 40 lirayla 80 TL arasında bir bütçeye tekabül ediyor. Biz onu hemen hemen bedavaya getirmiş oluyoruz.
Aynen.
Bunun yanı sıra yetkili servislere gidememe problemleri oluyor ürünlerin. Gidip yetkisiz servislerle tamir ediliyor. Bu da markanın yine operasyonel giderlerinde ciddi bir gelir kaybı yaşatıyor. Buradaki problemi de çözüyoruz. Artı bunun çıktısı olarak da çok basic bir modelde servis ve talep yönetimini karşılıyoruz.
Bu nasıl çıktı? Böyle çılgınca bir fikir. Çünkü ben biliyorum sen bunu birçok platformda ve hani event ve etkinliklerde de anlatıyorsun.
Evet.
Çok da tatlı, eğlenceli, komik bir şekilde aktarıyorsun bunu. Ne oldu da biz bu iş fikrini yapalım da hani buraya durup dururken demiyorsunuz. Yani böyle şöyle bir alanda şöyle bir iş fikri var, hani biz bunu hayata geçirelim de böyle bir startup kuralım demediniz.
Evet.
Şimdi çok kısaca ondan da bahset. Eğlenceli kısmında. <laughs>
İşte e-ticarete başladım. Orada da Eminönü'nü keşfetmiştim işte. Yani ürünleri yarı fiyatına alıp iki katına satabiliyorsunuz. Orayı keşfedince dedim ne güzel ya nimet. <laughs> İnsanlar almak istiyor, ben de buradan alıp satıyorum, bu kadar. Orada başladığım bir süreç olmuştu. Bir işler tabii zamanla büyüdü. Çin'den kendimiz ürünleri getirmeye başladık. Zamanla dedim bir buçuk yıl içinde sıfırdan ciddi bir seviyeye geldi. Başlangıçta metrobüse binip kendim kargo dağıtıyordum. Kargo parası <laughs> vermemek için öyle bir süreçten başlamıştık. Sonra burada müşterinin biriyle bir gün kavga yaptım telefonda. Ya adam arıyor, diyor ki abi diyor hani ürün 2 yıl garantiliydi. İşte beni dolandırdınız siz. Bunun garanti belgesi nerede? Abi diyorum bu bir kağıt, hani ben sana bunu kargolayacağım tekrardan. Sorun değil bu, hani niye bu kadar büyütüyorsun? Kardeşim işte hiçbir şey gelmedi yanında, gönder falan. Ürünü gönderdim. Yani garanti belgesini kaşe imza atıp gönderdim. Teslim almadı, bir daha geri geldi. Bir daha gönderdim, bir daha geri geldi. Bir daha gönderdim. Almıyor çünkü, teslim almıyor adam. Teslim almayınca kargo geri getiriyor. Bu sefer iki katı kargo parası ödüyorsunuz. 3 defa böyle oldu. Zaten o da ürünün maliyetini geçtiği için dedim abi al parası bu. Dedim bana dedim bir daha garanti belgesi de sorma. Ürün de istemiyorum. Ne yapıyorsan yap dedim. <laughs> Bir daha dedim bana uğrama, lanet olsun. Ondan sonra dedim bunun dijitali yok mu? Sonra kendim biraz araştırma yaptım. Araştırma dedim, Google'a yazdım yani. Birkaç yere daha baktım, bulamadım. Sonra Kamil'i aradım. Yani aramadım da gittim yanına. Böyle bir esnada yine görüştüğümüz kısımda.
Kamil'le de yine Bahçeşehir Üniversitesi'nin düzenlediği kulüplerden birinde tanışmıştık. Kulüp etkinliklerinden.
Tam burada Sinancığım, hani araya giriyorum ama çok da güzel anlatıyorsun, keyifli de gidiyor. Hem Kamil'in hem de senin BAU ile olan afiliye durumunuzla biraz hani bahsedelim.
Tabii ona da bahsedelim.
Çünkü Bahçeşehir Üniversitesi öğrencilerisiniz eş zamanlı olarak.
Tabii ya okulun kulüpleri ciddi bir network ortamı sağlıyor zaten. Burada da cidden bir şey yapma iştahı olan insan sayısı çok fazla. Kamil, Mümtaz vardı bir de. Onlarla birlikte böyle girişimci okulu adıyla bir
Topluluk bir yapılanma.
topluluk kurmuşlardı okulun içerisinde. Hatta Mustafa Namoğlu'nu, İKAS'ın kurucusu, ilk okula konuşmaya getiren kişilerden birisi Kamil işte.
Biliyorum Mustafa'yı, sağ ol.
Orada organizasyon kuruyorlardı. Ondan dolayı orada tanışmıştık biz. Ben de bir şeyler yaptığımı bildikleri için hani aramız daha iyiydi. Daha muhabbet ediyorduk sürekli. Onların da teknolojiyle ve girişimcilik ekosistemiyle araları iyi olduğu için ben de onlara anlattım zaten ilk. Sonra dedi ki Mümtaz işte, ben dedi logonuzu yaparım. <laughs> Sonra ama tabii aradan bayağı bir vakit geçti. Bu süreçlerde biz sürekli şey yapıyoruz, uğraşıyoruz falan. Bir gün önüme bir şey düştü. Resmi gazetede bir yazı. Garanti belgeleri kağıt ya da kalıcı veri saklayıcıları aracılığıyla verilebilir diye. Dedim tamam, niye yapılmadığını bulduk biz bunun.
Hadi yürü. <laughs> Sinan buldu hazineyi, yürüyecek buradan.
<laughs> Sana hemen Kamil'e attım bunu. Kamil dedi tamam dedi, ben dedi isim bakmaya başlıyorum. Benim aldığım domain şeydi, fikir aklıma geldiği gün onlinegarantibelgesi.com diye aldım da buna kimse girmez yani. Hani bu kadar <laughs> uzun.
Çok uzun ve evet.
Türkçe karakter çok fazla içeriyor, hiçbir fonksiyon da yok. Ondan dolayı hani Kamil de bakmış, dedim bu iş yapılsa yapılsa eGaranti adıyla yapılır. Tabii başvuru yapıyor, şey çıkmıyor, dolu. Açık artırmada teklif veriyor. Kamil oraya 5 TL mi 10 TL mi ne bir teklif veriyor. Ama domainin fiyatı 10.000 dolardan. İşte Kamil iki katına çıkartıyor. Domaini satan adam yarıya düşürüyor. Biz iki katına çıkartıyoruz, adam yarıya düşürüyor. Biz iki katına çıkartıyoruz, adam yarıya düşüyor. En son ortada 200 dolarda mı ne buluşuyoruz?
İşte girişimci ruhu çocukların zaten temelinde var.
<laughs>
<laughs>
O zamanın parasıyla işte hemen hemen bir asgari ücrete tekabül ediyordu. Tabii çok bir paramız da yoktu, nakdimiz. Hemen bir kredi çektik orada ismi alırken. Domaini öyle almış olduk. Kamil burada hep işte programlara falan başvuru yapıyor. Diğer girişimciler ne yapmış, hangi hızlandırma programlarına katılmış onları dinliyor. Tabii ama ben hızlandırma programı deniyor, kuluçka merkezi diyor. Ya tavuk muyuz biz diyorum.
Big.
<laughs> Yumurtlayacak mıyız abi?
<laughs>
<laughs> Ne kuluçkası?
Nedir bu kavramlar? Bir jargonlar dönüyor, roadmap deniyor, işte ne bileyim catch-up'lar deniyor, işte ne bileyim big programı deniyor, teknoloji tabanlı girişimcilik deniyor, bir scale etme, ölçeklenme deniyor.
<laughs>
Ya abi ben ticaretimi yaparım, Malı alırım, satarım, satışıma bakarım, kârıma, zararıma bakarım. Bitti gitti.
Aynen öyle.
Nedir bu startup? Ben de yok diyorsun.
Ben öyleydim.
<laughs>
Biz bunu neyle yaparız diye bakarken bir de siz mail atmıştınız sanırım o sıra.
Evet, evet, aynen.
Bir şey yapmamız lazım <laughs> yani sonuçta.
Evet, aynen. Tabii hani ya kuluçka merkezlerinin birebir destekleri oluyor, bütçesel, finansal, mentörlük zaten var halihazırda. Ya kamusal destekleri oluyor. İşte kamusal destekler de bitti, bunlardan bir tanesiydi.
Evet.
Bize çok keyif almıştık. Hatta hatırlıyor musun? Vestel'le bir toplantı yapmıştık. Ekran 20'ye bölünmüştü.
<laughs> Evet. Ama o şeyden sonraydı.
Evet, onaydan sonraydı.
Onaydan sonraydı. Şimdi onayı almadan önce siz bana bir doküman attınız. 60 sayfa.
<laughs>
Dedim hocam bu ne? Bunu doldurursanız veriyorlar. Dedim ben bunu doldurmam. <laughs> Ondan sonra Seda Hoca oturdu başımıza. Bunu böyle, bu böyle. Hocam buna ne yazacağız? Buna böyle yazacaksınız.
Bütün detaylarıyla.
Tabii şimdi ChatGPT de yok. O zaman olmuş olsa ne güzel ya. İş fikrini yazarız, hepsini yazar oraya.
Ama sonuçlar açıklandığını hatırlıyor musun? Akşam böyle 8.30 gibi filan da telefonla arıyorum.
Evet, beni sürekli arıyor. <laughs>
Diyorum ki destek aldım diyorum. Bir anlamadın önce. Ne oluyor hani ne destek?
Ne desteği hocam, ne diyorsun?
Çünkü hani bir 4-5 ay geçmiş arada. Sinancığım destek aldınız TÜBİTAK'tan. Sonra hocam ciddi misiniz falan filan. Bu hani bugüne kadar en baştan hani dedin ya civciv kuluçka biz tavuk muyuz nereye geldik dediğin noktada, ama tabii süreçleri çok daha early stage'ken şu andaki bugüne kadar geldiğin süreçte cesaret anlamında en çok zorlayan aşama neydi?
Evet. Hiçbir şey yapmamış birisi şeyi biraz daha tahmin edemeyebiliyor mesela. Hiç ticari bir işe başlamamış birisi bir yerden yatırım alacağız mesela. 3 milyon, 5 milyon her neyse. Aldın tamam, sonra onun sonrası yok, o sonrasını bilmiyor.
Evet.
Şimdi o para adam Allah rızası için vermiyor sana sonuçta.
Evet tabii onun bir karşılığı var, beklentisi var.
Tamam bunun bir kendi üzerindeki risk baremi var.
Bir de sizin yatırım turunuz da farklıydı. Bir VC ya da bir CVC değildi.
Tabii evet. Tabii oralar da bir riskti tabii.
Bir kitlesel fonlamayla çıktınız çünkü.
Hepsine. Evet, aynen öyle.
Startup Burada'yla, hatta Startup Burada'nın ilk yatırım yaptığı, tur yaptığı bir firmaydınız, girişimdiniz.
Turuyduk aynen. Orası nasıl oldu? TÜBİTAK'tan desteği aldık. Ürünü belirli bir aşamaya getirdik. İki ekran vardı sadece. Yani buradan garanti göndere basınca bu tarafa geçiyordu. Biz hepimiz böyle <laughs> heyecanlanmıştık. Buradan gönderdiğimiz bir şey diğer ekrana geçiyor. Hani domainler de farklı. Biri app.garanti.com, diğeri panel.garanti.com. Birinin kullanıcı adı şifresi farklı, diğerininki farklı. Buradan gönderdiğimiz bir şey diğer tarafa geçiyor. Dedik mükemmel bir şey bu. <laughs> Tamam.
Biz yürüyoruz galiba.
Bunu göstererek işte ürünü bir şey yaptık. Benim Eminönü'nde de sattığım kendi ürünlerim ve çevremdeki bir iki tane saatçinin sattığı tüm ürünleri şey yapıyorduk böyle işte oradan manuel kendimiz akşam oturup gönderiyorduk. Bir 5-6 bin garanti aktarımı gerçekleşmişti.
Günün sonunda evet bir hisse alıyor. Karşılığında bir yatırım miktarı veriyor. Ama onun yatırdığı miktar da ölçekleneceği, değerleneceği için, belli bir değerlemeye ulaşacağı için ben neye yatırım yapıyorum? Yatırımcılara göstermeniz gerekiyor ki adam size para yatırsın.
Kesinlikle. 3-5 bin adet bir aktarım gerçekleşmişti.
Evet, evet.
Onu da gördüler. Hani markalardan referans mektubu aldık. Bu gerçekten bir problemi çözüyor gibi.
Arkadaşlar bu işin en önemli tarafı dünyanın en özgün, en iyi, en pazar potansiyeli olan ticarileşebilir ürünü de olsa ürünü satamadıktan sonra çok da bir anlamı yok esasında.
Büyük markalara ulaşmak zor oluyor.
Evet.
İşte sizin aracılığıyla ulaştığımız çok fazla var. Hatta birlikte ta nerelere gittik?
Nereye gittik? Evet, müşteri görüşmesine bile getirdiniz beni valla.
<laughs> Müşteri görüşmesine gittik. <laughs> Hocam sağ olun ya.
Aynen vallahi.
Yani bizle birlikte müşteriyle konuşmaya bile geldiniz yani.
<laughs> Her yerdeyim.
<laughs> Her yerdesiniz. Yani onun için sizin orada bizim o sürecimizi bile görmeniz burada farklı bir girişimcinin yaşadığı zorluğu anlamanıza da çok vesile oluyor.
Tabii ki de.
İstatistik bazlı 100 kişiye mail atarsan biri döner mutlaka. 1000 kişiye atarsan onu dönebilir gibi. Hani böyle bir oran var. Bütün markaları aşağı doğru yazdım. Sonra hepsini tek tek distribütörlerini bulduk. Sonra LinkedIn'dan işte maillerine ulaştık. Sonra bunların hepsine ben düzenli olarak mail atıyorum. İşte attığımda dönen 1-2 kişi oluyor.
Ama gerçekten düzenli. Belli bir günü var haftada ve hiç bıkmadan, hiç usanmadan. Bakın yeni girişimciler, dinleyin, çok önemli şeyler aktarıyor sevgili Sinan.
Evet. Bulduğum her maile salı günü her firmadan da minimum 7-8 birime.
Yani beni Ar-Ge departmanına götürsün de ben her birimi atayım.
Aynen beni oraya götürsün pazarlama, Ar-Ge, satış sonrası hizmetler veya C-level bir yönetici. Bu dördünden birine beni götürebilecek bütün herkese bulduğum tüm maillere her hafta salı günü mail atıyordum. Sürekli. Bir tanesi şey dedi, kardeşim artık mail atmayın, mailimi nereden buldunuz bilmiyorum ama size dava edeceğim.
<laughs>
Abi dedim o zaman mahkemede görüşürüz.
Ben e-garantiyi anlatıyorum şu an.
<laughs> Başka türlü adam dönmüyor ki.
Bundan 3,5-4 yıl öncesine gitseydin ve bu süreçler yine olmuş olsaydı, tabii olumsuz etkileyen süreçler, hala ne derdin kendine ve hala bu yolda gerçekten ilerleyeceğim ve devam edeceğim der miydin? Nasıl yol alırdın?
Bu kadar zor olacağını tahmin etmiyordum ben. Ama ben hep şey taraftarıyım, hani denize atladıktan sonra yüzmeyi öğrenirim <laughs> mantığında ilerliyorum. Satış sonrası hizmetler gerçekten doğru bir nokta.
Evet.
Hedef problem olarak siz de bizimle birlikte birçok markayla görüştünüz. Hatta Türkiye'nin en büyük firmalarından birkaç tanesinin bile 30 kişi geldiği bir toplantıda bu problemin de ne kadar büyük olduğu anlaşılıyor.
Evet. Evet.
Doğru bir nokta. Farklı şekilde belki başlayabilirdik. Biraz daha minimal başlayabilirdik. Ama haricinde çok doğru bir noktaya gittiğimizi ve burada markaları dinledikçe problemleri tespit edip ne kadar doğru bir yerde olduğumuzu anlıyorum. Tekrardan girerdim. Ama biraz daha temkinli girerdim diyeyim.
Ya siz girerdiniz, siz girişimci ruhlusunuz Sinan. Hadi kalk gidiyoruz.
Hocam koridor burası mı ne bu? Böyle upuzun maşallah boy boy.
Sinancığım her daim olduğu gibi yine ateşli bir yerdeyiz ve güzel girdin konuya. Evet, buranın adı Burning Koridor. BAU Hub Kuluçka Merkezi sizin doğuş yeriniz zaten.
Hı hı.
İşte Kuluçka Merkezi'nde fiziken de açılan kapılar bu koridordan geçiyor.
Aa, harika.
Ve size 5 tane keyword söyleyeceğim.
<laughs> Hocam habersiz şeyler geliyor.
Öyle habersiz ne yapalım artık, alış o kadar da. eGaranti tarafındaki karşılığını söyleyeceksin bana.
Hadi hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kolay takip.
Tüketiciler tek bir yerden tüm ürünlerini takip edebiliyor. Bu eGaranti tarafındaki karşılığı diyebiliriz.
Zaten ana değer önerisiyle de örtüşüyor.
Aynen.
Belirsizlik.
Tüketiciler ürünlerinin garanti sürelerinin ne kadar kaldığını bilmiyor ve hangisinin hangi ürün olduğunu da tahmin edemiyor. O çekmeceler dolu. Oradaki belirsizliği de aslında ortadan kaldırıyoruz.
İade ve değişim.
Tüketiciler yine tek bir yerden, tek bir panelden iade ve değişim süreçlerini eGaranti ile takip edebiliyor.
Müşteri hizmetleri.
Müşteri hizmetleri e-Garanti'nin ana yapı taşı zaten. Tüketiciyle markayı bağlayan alan olarak nitelendiriyoruz aslında.
Ya bu son kelimeyi çok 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 seviyorum. Çünkü bak bugün özel ben de mavi giyindim. Mavi kalp.
Kamil, bir arasak bence.
Olur olur. Bence de bağlanmamız lazım. Çünkü onun hakkını yemememiz lazım bu anlamda. Mavi kalp emojisi. Sinan da dedi ki bu Kamil'in mucidi. O yüzden Kamil söylesin. eGaranti tarafında neyi ifade ettiğini mavi kalbin.
Aslında bizi yansıtıyor. Mavi bizim içeride tamamıyla yani ilk ekibe dahil ettiğimiz arkadaşı yansıtıyor. Yani tüm ekibimizi yansıtıyor. Bugün de tüm ekibimizle beraber eGaranti ofisindeyiz. Planlama yapıyoruz eGaranti ekibi.
Ay harika.
Yani ekibi de ve ofisi de gördüğünüz zaman zaten hem mavi rengi hem de kalbin kimi yansıttığını çok net bir şekilde anlamış oluyoruz. O yüzden bu şekilde ifade edebilirim. Sizleri de çok öpüyorum.
Ben de öpüyorum. Çok sağ ol Kamil'cim. Harikasınız.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Kolaylıklar.
Evet, Burning Corridor'daki detaylar da bu kadar.
Bence gayet iyi oldu.
Bence de gayet iyi oldu.
Evet.
Aa, ama bitti mi? Bitmedi. Üçüncü etapta var. Nereye gidiyoruz? Sürpriz!
Hocam korkutmayın beni.
Korkacak bir şey yok.
Hocam yine bir yerlere geldik ama buralar rengarenk biraz. Ne burası böyle?
Ya Sinancığım, ben sana ne diyorum?
Güzel koltuklar var.
Bizde sürprizler bitmez canım. Niye bitmez? Burası Tekmer binamız. Seni şöyle alalım istersen. Tabii ki burada da üçüncü parti çekecektik.
Tabii.
Dedim ya sana, bitmedi.
Evet.
Üçüncü partta ne var peki? Bir takım sorular soracağım. Sen de bana diyeceksin ki yes, no. Evet Sinan. Üçüncü partta sorularım geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Girişiminiz için iş geliştirme süreçlerinde gerçekten uyguladığımız en ilginç, başarıyla sonuçlanan bir iş süreci vardı, oldu ve gerçekten çok ilginçti. Normalde alışılmışın dışındaydı ama başarıya ulaştık. Yes mi no mu?
Yes. Tüketicilerin talep ettiği özellikleri direkt tüketicilerle çıkıp Beşiktaş meydanda mikrofonla <laughs> sanki sokak röportajı yapıyormuş gibi herkese soru sormuştuk.
Tamam, süper. Evet, ikinci soruya geliyorum. Tüm süreçlerde zaten risk dediğin şey nedir ki? Bal gibi de alınır bütün riskler. Yatırımdan tut, iş geliştirmeden tut, global açılmadan tut, Ar-Ge sürecindeki o ürün gelişim sürecinde her türlü risk alınır. Yes, no?
No.
Çünkü planlı programlı gitmek lazım.
<laughs> Tabii biraz öngörüler ve piyasanın durumu da çok etkili oluyor.
Girişimci olmanın belli bir yaşı olmalı. Öyle her önüne gelen her yaşta kişi girişimci olmasın abi. Yani hani belli bir aşamaya gelsin, deneyimi olsun, tecrübesi olsun. Sadece teknik anlamda değil, deneyim, hayat anlamında da görmüş, geçirmiş. Ya yoksa öyle herkes işte ben girişimciyim diye gezmesin ortada.
Yes diyeyim ama düzeltme yapayım. Yaş yerine tecrübe diyeyim ona veya bir işte, alanda belirli bir şeyleri görüp bir problemi tespit etmiş kişi olarak nitelendireyim.
Evet, doğru. Yani aslında girişimcilik dediğimiz süreç çok da yaşa bağlı bir süreç değil. Bu ortaokuldan başlayarak kendini geliştirerek belli bir seviyeye kadar da ilerleyebilir baktığın zaman. Ya da 40 yaşından sonra da adam ben girişimci olmak istiyorum diyebilir.
Kesinlikle.
Tamam, harika. Seni daha çok yormayacağım ama çok güzel bir çekim oldu. Çok sağ ol öncelikli olarak hem katılımın hem desteğin hem bizim BAU Hub ve BAU Tekmer girişim ekibimiz olarak e-Garanti'yi zaten mavi kalp olarak hep seviyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sana son olarak şunu söyleyeceğim.
Evet.
Hani böyle sorarlar ya da bazı yerlerde açıklarsın ya, must have'imiz dediğin, olmazsa olmaz öyle bir motto ya da öyle bir kelime söyle ki Sinan, onu duyduğu zaman insan ya işte bu e-garanti desin.
<laughs> Hep videolarda konuştuğumuz mail atıyorduk atıyorduk dönmüyorlar <laughs> kısmı var. Genelde onu hatırlıyorlar ama lütfen üstünüze vazife olmayan işlere burnunuzu sokun.
Oo, süper, sokun. <laughs> O zaman herkese teşekkür ediyoruz. E-Garanti'yi takip etmeyi unutmayın.